Festival harika geçiyor çünkü çok büyük bir katılım var. Aynı zamanda bu katılım sadece izleyici olarak değil, bizler gibi yapılar kendi uzmanlıklarımız ve kendi sağlayabildiklerimizi de Türkiye'deki sektörün ayağına getirdik.
Bugünlerde hepimiz gerçek zamanlı pazarlamadan bahsediyoruz. Bunu yapabilmek için de verinin kontrolü ve veriye müdahale edebilme imkanını sağlayan platformlara ihtiyaç var. Biz de Loop'la bu hedefe bir adım daha yaklaştık. Bugün burada bunun lansmanını yapıyoruz.
Önceki yıllarda bu kadar kapsamlı olmuyordu Kristal Elma. Dolayısıyla geçen yıl itibariyle çok daha içeriğin ön plana çıktığı bir festival oldu. Biz 2 yıldır GroupM olarak zaten bu festivalde hem sponsor olarak yer alıyoruz hem de içeriklerimizle yer alıyoruz. Bu sene tabii tecrübeyle birlikte içerik tarafı da çok daha kaliteli bir hale geldi.